Helikopter buraya su atmış. Helikopter.
Helikopter. Acilen atması lazım uçak. Müdürüm buraya. Helikopter değil, uçak atması lazım. Ya Asım nereye gitti? Allah. Şura geliyor müdürüm. Müdürüm bura geliyor. Müdürüm buraya dedi. Bu, buradan kahbaya bıraksın atsın araçları. Hadi gari ya Rabbim dur.
Hakan Bey. Gözleri durmasın oğlum, aşağıdan geliyor.
Allah'ım ya Rabbim.
A on beş dikkat edin. A on beş dikkat edin. A on beş, A otuz dört dikkat edin, A otuz dört.
Şura geliyor müdürüm. Müdürüm bura geliyor. Bura geliyor, kaç.
Geliyor acil.
Ya müdürüm şura girerse tehlikeli bak, kaldılar içeride ya. Müdürüm şura şura müdürüm. Araçları bıraksın atsın ha. Müdürüm şura giriyor bak, şura şura.